Bildiğiniz gibi geçen pandemi süresince Diyarbakır Türkiye ortalamasının epey altındaydı. Ee, buradaki tabii çeşitli faktörler var. Birincisi tabii ki ulusal bazda alınan önlemler. İki, halkımızın göstermiş olduğu hassasiyet. Bunlarla birlikte e, tabii ki çok güzel bir süreç yaşadık geçen üç ay boyunca. E, ortalama vaka sayımız Türkiye'nin çok çok altındaydı. Bu bizim için çok sevindirici ve biz o yüzden e, özellikle bir Nisan sonrası bu e, olumlu havanın devam edeceğini düşünüyorduk. E, ve böyle bir tahminimiz vardı. Hatta çoğu artık kliniklerin, hastanelerin belki kapatılıp tek hastaneye düşeceğini düşünüyorduk ama maalesef ki bir Haziran sonrası özellikle normalleşmeyle birlikte halkımızda oluşan rehavetin sonucu vaka sayılarında bir artış göründü. Ee, biz kendi hastanemize baktığımız zaman vaka sayılarımız çoğu klinikte hasta yokken şimdi yavaş yavaş kliniklerimizde hastalar olmaya başladı. Yatan hasta sayımızda bir artış söz konusu oldu. Ee, diğer hastanelerde de aynı durum söz konusu olduğunu düşünüyoruz, öyle tahmin ediyoruz. Maskesiz dışarı çıkma e, yasayla birlikte öyle tahmin ediyorum ki önümüzdeki hafta e, bu artmış vakaların düşüşe geçeceğini ve daha iyi yerlere geleceğimizi düşünüyorum. Tabii ki şu artan vaka sayısı Diyarbakır için ikinci dalga mıdır? İkinci dalga değil tabii ki. Çünkü ikinci dalga olabilmesi için nüfusun bir, bir kısmının etkilenmesi gerekiyor ama şu an öyle değil. Biz buradan neye dikkat çekmek, vaka sayısındaki artışa neye dikkat çekmek istedik? Aslında biz pandemi süresince daha bu kadar vakamız yokken normalleşme daha az vaka bekliyorduk. Ama bu normalleşme süresince normal pandemi süresindeki vaka sayısının daha fazlasını görünce ona dikkat çekmek istedik aslında. Yoksa ikinci dalga olmadığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Bir de ikincisi tabii ki şu an bize bir avantajımız şu, mevsimin sıcak olmasıyla birlikte e, bizde pozitif sağladığımız vakalar, vakalarda yaşlı nüfus daha düşük. Bununla birlikte yoğun bakıma yatan hasta sayımız daha az olduğu için şu an yoğun hastanelerde ya da yoğun bakımlarda yer sıkıntımız yok. Tam yatan vaka sayımızda bir artış söz konusu ama e, hastanelerimizde yer veremeyecek kadar hizmet veremeyecek bir durum söz konusu değil. Zaten o seviyede geleceğini de düşünmüyorum. Şu an itibariyle hastanemizde yer sıkıntımız yok. Çok rahat bir şekilde hasta yatırıyoruz. Uygun hastaları taburcu ediyoruz. Tanı ve tedavi konusunda hiçbir sıkıntımız yok şu an itibariyle Dicle Üniversitesi olarak. Tabii ki normalleşme ne zaman olacak? Tabii ki aslında bu soru çeşitli alanlarda bilim insanları tarafından da konuşuluyor. Net bir şey söyleyemiyoruz tabii ki. Çeşitli rivayetler var. Biliyorsunuz ki biz hep şunu söylüyoruz. Ee, büyük ihtimalle yaz döneminde rahat bir dönem geçireceğiz. En azından çünkü bu konuda kış mevsimsel bir hastalık. Yazı daha rahat geçirip özellikle belki Aralık sonrası ikinci dalga bir durum yaşanabilir dünyada ve ülkemizde. Aralıktan sonra belki önümüzdeki iki bin yirmi birden sonra bu hastalığı atlatabiliriz diye bir program düşünülüyor. Öyle bir e, düşünce var. Ama öyle tahmin ediyorum ki tabii bu virüsün nasıl seyredeceğini tam bilmiyoruz. Burada iki tane temel faktör var. Birincisi, hatta üç temel faktör var. Bir, gerçekten virüsün mutasyona uğraması. Şu an öyle bir durum söz konusu değil. Virüs mutasyona uğrarsa belki artık hastalık yapamayacak seviyeye gelebilecektir. Bir ihtimal bu, bu olursa salgın bitecektir.
İki, aşı üretilebilir. Şu an için aşı, çeşitli aşı çalışmaları var. iki üç firmanın aşı ürettiğini, faz iki, faz üç çalışmasını geçtiğini, hastalarda artık uygulandığını da biliyoruz. Tabii ki bu aşı çalışmalarındaki aşının etkinliği düşük ama yüzde otuz kırk ellilerde konuşuluyor. Ee, bunu en erken önümüzdeki yıl yapabileceğiz. Ama tabii ki şurada şöyle bir sıkıntı var. Aşı çıksa bile e, sahada uygulanabilirliği biraz düşük olacak. Çünkü sonuçta dünyada altı yedi milyar nüfus insan nasıl aşılayacaksınız? O biraz soru işareti. O yüzden bu önümüzdeki yıldan önce olmayacak gibi görünüyor. Son seçenek de tabii ki uygun bir antiviral tedavi bulunması. Eğer uygun antiviral bir tedavi bulunursa en azından insanlar Covid geçirse bile uygun tedaviyle birlikte iyileşecekleri için bu salgın kısmen bitmiş gibi olacak bizim açımızdan. Ama öyle tahmin edebiliriz ki iki bin yirmi birde de yine koronayla e, devam edeceğiz. Ama ondan sonrası ne gösterecek? Zaman gösterecek. Ama şunu da biliyoruz tabii ki genellikle şimdiye kadar yapılmış, yaşanmış tüm salgınlarda, pandemilerde gene iki yıl sürüyor. iki yıldan fazla sürmüyor. Umudumuz iki bin yirmi birden sonra bu pandeminin biteceği lehine. Öyle tahmin ediyoruz. Tabii ki virüs biliyorsunuz bu virüs olduğu için çeşitli mutasyona uğrayabilir. Kişiden kişiye geçerken, işte hayvanlardan insanlara geçerken mutasyona uğruyor. Tabii burada temel olan iki önemli şey var. Bu virüs her zaman mutasyona uğruyor. Sürekli mutasyon, değişim içinde geçiyor. Sürekli bir değişime. Ama bu mutasyonun insanda ya da işte hastalık yapıcı şekli çok önemli. Şu an biz virüste çeşitli mutasyonlar yaptığını biliyoruz. Ama bu mutasyonlar henüz bizim anladığımız ya da istediğimiz şekilde insanlarda hastalık oluşturacak şekilde olmadığını biliyoruz. Yani şu an virüs yine hastalık yapıyor. Bu şekilde bazı mutasyonlar oluyor. Ama henüz hastalığın şiddetini artırıcı ya da azaltıcı şekilde mutasyon yaptığıyla ilgili bir bilgimiz yok şu anda. Öyle bir veri yok. Ama şunu söyleyebiliriz. E, sonuçta bu virüs yeni bir virüs. Yani bildiğimiz bir virüs ama Covid on dokuz olarak yeni e, karşılaştığımız bir virüs. Bu virüsün e, biz eskiden sadece akciğeri tuttuğunu biliyorduk. Ama şimdi çeşitli çalışmalarda bilim insanları beyni tuttuğunu, çeşitli organları tutabildiğini de söylüyor. O yüzden bunun zaman içinde daha yeni özelliklerini, yeni mutasyonların ortaya çıkabileceğini ya da daha farklı hastalıklara yol açabileceğini belki öğrenmiş olacağız. Ya da tam tersi bu virüs çok fazla mutasyona uğrayıp artık insanlarda hastalık yapmaya da bilir. O yüzden virüsün mutasyonu her zaman devam ediyor. Ama şu an itibariyle bu mutasyonun insanlarda daha şiddetli bir hastalık ya da hiç hastalık yapmadığı şeklindeki bir mutasyon söz konusu değil. Aslında şunu öncelikle söylemek istiyorum. Biz aslında Diyarbakır ve bölge halkı olarak aslında e, çok güzel işler başardık. Nasıl başardık? Özellikle pandemi süresince geçen üç ay boyunca sosyal mesafe, maske, evde izolasyon, sokağa çıkma yasağı, el hijyeni gibi konularda çok çok güzel başarı, güzel işlere imza attığımız için vaka sayımız çok düşüktü. O yüzden halkımızın bunu başarabileceğini biliyoruz. Onların temel isteğimiz şu. Bu süreç normalleşme süreci derken aslında yeni normalleşme diyoruz. Bu bizim eski Şubat öncesi gibi bir normalleşme değil. Bu Covid on dokuz pandemisi sonrası gelişen normalleşme. Ha, bu normalleşme yeni kuralları, yaşam tarzı var. Nedir bunlar? Bir, tabii ki maske. Dışarı çıkıyorsak, sosyal alanlara giriyorsak maskesiz olmasın. İki, Sosyal, sosyal mesafe. Mas-, mesafemizi koruyalım. Biz şunu biliyoruz ki virüse siz kişiyle aranızda bir, bir buçuk metre bir mesafe kurduğunuz zaman kişi hasta olsa bile size hastalık bulaştırmıyor. Bu sosyal mesafenin önemini ortaya koyuyor. Buna dikkat edelim. Üç, hijyen. Tabii ki el hijyeni. Yani sağa sola burnumuza maskeye dokunduğumuz zaman ellerimizi yıkayalım ya da el antiseptimiz varsa bunu kullanalım. Bu üç temel şeye uyduğumuz zaman aslında virüsü çok rahat bir şekilde, başarılı bir şekilde yenebiliriz. Yani salgının önüne geçmiş olabiliriz. Bu bir en önemli kişisel önlemler. En basit yöntemler, en kolay yöntemler ve en ucuz yöntemler bunlar. Diğer şekilde tabii ki bizim burada halkımıza söylememiz gereken diğer önemli bir nokta, sonuçta biz doğu toplumu olarak sıcakkanlı insanlarız. Sosyalleşmeyi seviyoruz, birlikte vakit geçirmeyi çok seviyoruz, sosyal vecibeleri yerine getirmeyi çok istiyoruz. Bunlar için sosyal ve kültürel etkinlikler içinde, bunlar için neler var? Taziye, düğün, mevlid ya da ortak, e, vakit geçirme gibi alanlarda halkımızdan bu süreçte bunlara bir süre ara vermelerini istiyoruz. Bu tür yerlerde diyelim bu tür etkinlikler olacaksa mümkün olduğu kadar sayının az olması, kapasiteyi az tutalım, sosyal mesafeye kesinlikle dikkat edelim ve maskesiz bu tür ortamlarda bulunmayalım. Bir de halkımıza şu örneği vermek istiyorum. Yani biz hep diyoruz halkımızdan şunu istiyoruz işte başarabilir miyiz? Bu salgının önüne geçebilir miyiz? Tabii ki burada halkın yaklaşımı çok önemli. Vatandaşlık olarak, bireysel olarak yaklaşımımız çok önemli. Ben hep şu iki örneği vermek istiyorum. İzlanda örneği var bir tarafta, bir tarafta da Brezilya örneği var. Nasıl bir örnek? İzlanda yeni normalleşmeye yaşadı. Maske, sosyal mesafe, izolasyon ve sadece yurt dışı yasağı var. Onun dışında hayatlar normal devam ediyor. Ama baktığımız zaman halk bu konuda çok hassas davrandığı için sıfır vakayı gördük. Sıfır vaka. Diğer taraftan baktığımız zaman Brezilya örneğini görüyoruz. Bakan, başkan açıklama yapıyor. Bunu yerel yönetimler çözsün. Yani rahat davranıyor. Halk da önemsemedi. Ne oldu sonunda? Bu önemsememenin sonucunda dünyadaki en yüksek vakaya ulaştı. İtalya'nın da önüne geçti. Demek ki biz burada eğer e, İzlanda gibi dikkat ediyorsak sıfır vakalara ulaşabiliriz. Ya da tam tersi Brezilya gibi rehavete kapılıp önemsemezsek o zaman dünyadaki en yüksek vakaya da ulaşabiliriz. Şu an toplumdan böyle özellikle bu olayı önemsemeyen ya da işte çok dikkat etmeyen birkaç kişiyi getirip böyle bir iki gün bu hastanın yanında bıraksak, hastanın nefes alamamalarını, yakınlarına uzak durmalarını, onlarla birlikte görüşememelerini, hele yoğun bakım hastalarının ya nefes alamıyorum, boğazıma tıkanıyor, boğazım nefes alıyor, göğsüm sıkışıyor, nefes almak için neleri veririm demelerini gördüğümüz zaman ya biz ne yapıyoruz demek son noktasında kalıyoruz. Yani biz insanlara şunu diyoruz, bak siz dikkat etmediğiniz zaman diğer taraftan altmış beş yaş üstü bir insan yoğun bakımda nefes alamıyor, sevdiklerinden uzak duruyor, kendi çocuğundan, annesinden, babasından uzak durabiliyor. Bu ne yapıyor? Tabii ki ciddi bir duygusal travma yaşatıyor bize. Ben yine bir örnek veriyorum. Bak bu örneği hep anlattım, her yerde de söylüyorum. Bize bir teyze ve amca vardı. seksen bir yaşında karı koca. Teyze seksen bir yaşında, amca seksen beş yaşında. İkisi yoğun bakımda yatıyorlar.
Yan, yan yana iki yatak. Ve birlikte geldiler yoğun bakıma, birlikte yatıyorlar. üç gün beş gün birlikte konuşuyorlar, sohbet ediyorlar ama üç dört gün sonunda amca kötüleşmeye başladı. Tabii amca kötüleşince biz hastayı makineye bağlamak zorunda kaldık. Mekanik ventilatöre bağlamak zorunda kaldık. Bir düşünün, yanınızda sevdiğiniz biri kötüleşiyor. Her geçen kötüleştiğini görüyorsunuz. Nefes alamadığını görüyorsunuz. Makineye bağlandığını görüyorsunuz ve siz yanı başındasınız. O teyzem ve şu seksenli yaşlardasınız. Sadece tek varlığınız o. Eşiniz. Ve biz orada teyzeyi çıkarmak zorunda kaldık. Ama teyze ısrarla çıkmak istemiyor. Ben eşimin yanında kalacağım diyor. Onu yalnız bırakmak istemiyor. Son günlerde yanında olacağım diyor. Ama teyze de kötü. Biz teyzeyi zar zor ikna ederek onu kliniğe aldık. Ve amca maalesef üç dört gün sonra vefat etti. Ve teyze gerçekten hayatı yok. Çünkü hayattaki tek tutana, tut, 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 tutunacağı dal eşiydi. Şimdi düşünelim. Halbuki bu hastalık olmasaydı belki bunlar beş yıl, on yıl birlikte hayat devam edecekti belki. Değil mi? Ne kadar zor. Niye? İşte bir virüs. Halbuki birisi diyelim buna bulaşan kişi kimdir bilmiyoruz. Dikkat maske taksaydı, sosyal mesafeyi korusaydı belki o amca şu an hayattaydı. Eşiyle birlikte belki şu an evinde oturup sohbet ediyorlardı, değil mi? Ve bunun gibi ne kadar çevremizde yakınlarımız var. Annemiz var, babamız var, dedelerimiz var, değil mi? Bunların hayatımızda olmasını istiyorsak lütfen bu konuda gerekli hassasiyeti gösterelim. Tamam, biz belki çocuklar, gençler ya da erişkinler belki bu hastalığı rahat atlatıyoruz, farkına varmıyoruz ama bir de diğer tarafta altmış beş yaş üstü bir grup var. Değil mi? Dedelerimiz, annelerimiz, amcalarımız var. Onların hayatımızda olmasını istemiyorsak, istiyorsak eğer bu kadar lütfen dikkat edelim. Ve gerçekten insan yaşamı çok değerli. Hepsinin şu anda yaşamında, bizim toplumda olması için önemli. Çünkü onlar bizim değerli varlıklarımız, değerlilerimiz. O yüzden buna gerekli hassasiyeti gösterelim. Yani bir insanı kaybetmek kolay değil gerçekten. Biz o kadar üzülüyoruz ki onları gördüğümüz zaman. Çünkü gün be gün erdiklerini görüyorsunuz. Her geçen gün kötüleşiyorlar. Her geçen gün bir öncekinden, bir önceki gün sohbet ediyorsunuz. Konuşuyorsunuz, size anlatıyor. Bir gün sonra bakıyorsunuz ki amca makineye bağlamış, konuşamıyor. Üç gün sonra vefat ediyor mesela. Ne kadar kötü bir durum. Keşke bize imkan olsa bunun önüne geçebilsek.